Perişan bir o kadar artist. Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler.
E daha kimse gelmemiş.
Allah Allah. Şaka gibi ya. Halbuki hep erken geliyorlar biliyor musun? Çocuklar temin çok heyecanlılar ya. Büyükler gibi olmuyorlar. Bakayım. Hakikaten kimse yok ya. Ya yoksa bunlar dersi büyük salonda mı yapıyoruz zannediyorlar. Buraya aldığımızı bilmiyor olabilirler bak. Çay kahve bir şey alır mısın?
Sen içecek misin?
Ben bir kahve içeceğim. Sen?
E ben de bir kahve alırım.
Hadi bakalım. Bugün çok yorulduk ya. Ama değdi.
Evet, inşallah onlarınki de güzel geçmiştir.
Vallahi bizimki gibi olduysa kesin yayınlanır. Zaten bu defa da yayınlanmazsa var ya ben diyorum Tokat'a geri gideyim. Hatta Niksar'a gideyim. Ayvaz suyu işine gireyim. Ha?
Murat, benim Volkan'ın geleceğinden haberim yoktu gerçekten. Yapım Vedat'a söylemiş. Hem böyle bir şeyden haberim olsa inan izin vermezdim biliyorsun.
Niye ya? O kadar şey yapmana gerek yok ya, kafana takma. Sonuçta iş yapıyoruz yani. Benim için bir sorun yok.
Öyle mi diyorsun?
Yani nihayetinde yetişkin insanlarız aşkın. En azından ben öyleyim. Diğer arkadaş için bir şey söyleyemeyeceğim.
Senin için sorun yoksa benim için de sorun yok.
Niye sorun olsun ya? Senin aşkın eskimiş bitmiş bir hikaye.
Öyle mi?
Yani beni tanımıyor musun aşkın? Ben işime odaklanırım. Ayrıca Volkan kim ya? Sonradan gurme, yemek tarifçisi.
O yüzden mi röportajda neredeyse dövüyordun adamı?
Ya yok dövmek yok da bu artistlik yaptı ya biraz. Kızdım yani. Ukala ukala tavırlar, fotoğraf göstereceğim ayağına beline sarılmalar, acıyorum size falan filan. Böyle ne oluyor ya? Neye acıyorsun? Kime acıyorsun? Kimsin lan sen? İki tane köy gördüm diye bana hava yapıyorsun. Benim hayatım köyde geçti. Çocukken ben yazları köyde mal güderdim. O kadar hava attı mı şimdiye kadar hiç? Sen büyük şehirde yaşıyor diye metropol insanını niye aşağılıyorsun? Pozitif ayrımcılık yapıyorsun. İt! Pardon aşkın ya, kafa dağıldı benim. Bir ara bir ormana gittim geldim. Yoksa dövmek memek yok. Kızdıysam da ben ekip adına kızdım yani. Öyle yoksa sanatçıyız biz aşkın. Öyle şey olur mu ya? Ben karıncanın belini incitmem. Sen biliyorsun. Sen bir şey diyecektin ya. Ne diyecektin az önce ha? Ya söyle işte, yalnızız.
Üf, soğan mı yedin sen ya?
Ya yok, ne alakası var? Allah Allah, ben bir şeker alayım ya.
Bende eşyalarım var.
Eşyalarım mı?
Getireyim sana bir ara onları.
Gerek yok ya, sende kalsın. Ben hatıra olur diye şey yapmıştım ama.
E sen gel bir ara al o zaman.
Geleyim mi? Sana mı? Şimdi mi?
Şimdi değil, zaten çocuklarla dersim var. Bir ara gel diye söyledim.
Ya yemişim çocuğunu aşkın. Sonuçta bekar insanız. Çocuklar yalnız kalmaz, sen merak etme. Ama istiyorsan sen biz yalnız kalabiliriz.
Murat, biriyle görüşüyor musun?
Wind of change is blowing. Oh yes, I got to keep going through this wind of change.
Yok. Sen?
Oh yeah.
Evet, görüşüyorum.
Sen biriyle görüşüyor musun diye sordun. Ben de biriyle görüşüyor musun diye sordun zannettim. Bilal var ya benim çocukluk arkadaşım. Ona Bili diyorum ben biliyorsun. Onu görüyor musun diye sordun zannettim, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. Görüştüğüm çok birileri var. Adını vermek gibi olmasın. Adı Berrin. Berrin dedim de aklıma Bilal geldi ya. Ben Bilal'i bir arayayım. Çocuk askerden gelmiş. Borcu vardır, harcı vardır. Ben onu bir arayayım.
Merhaba. Biri mi öldü ya? Niye ağlıyor bu adam? Birinize selam verin bari.